O başlık ben.
Balon Base'i izlemeyelim ya bir saat. Yani bilmiyorum, izlenebilir.
Çok gece sarkarız ya.
Dur bakalım.
Erken açtı bize.
Tamam mı?
Erken açtık.
Yallah. Yallah Tazik, hadi yallah. Vallahi ne demek kafana pırasa yersin vallahi. Defol kafana pırasayı yersin. Defol çık.
Grok Kürdistan haritası yap.
I'm sorry, I cannot generate that image.
Grok yap Kürdistan bayrağı.
I'm sorry, I cannot generate that image.
Ya oğlum.
Grok Türk bayrağı çiz.
As bayraklar as.
Yüzünüzü sadece
Suyla yıkıyorum. Başka da bir işe yaramıyor.
Ben olabilirim biliyor musun?
Kaç yıldır su içmiyorsunuz?
Valla kendimi işte bildim bileli suyla pek ilişkim olmadı, yani bir alakam olmadı. Devamlı kola o şekilde tüketiyorum.
Ben de çok kola tüketiyorum.
Nasıl lan?
Abi ben günde bir 2,5 litre içmeden yapamıyorum.
Şefte neler yapacaksın diyorum.
Basit bir şekilde birinci olacağım.
Basit bir şekilde. Madem bu kadar çok biliyorsun dersin, niye geldin abi MasterChef'e?
Şampiyon olmaya.
Kanka çok kötüydü abi sınavı ya. Vallahi.
AE Turizm, OE Turizm. <laughs> Bu ne abi?
Abi
Balinaların manyetik bilmem ne beyni bir şey bir soru vardı. İğrençti.
Hocam.
Ekmek arası damar tıkanıklığı.
Göster abi.
Kim ne derse desin yeğen, intikam güzel şey.
Harbiden.
Ya.
Üzdü.
Abi ben de böyle yaptım.
Silva.
Barış'ı yazdım ben.
Isınma sorunu yok. Şimdiye kadarki en iyi soğutma sistemi.
Nasıl yani ya?
Bana yardım et, suyun altındayım.
Ananın kanka.
Fatih'e bir puan olduğunda takım arkadaşlarım.
Abi Böyle bir şey
Onun kablosu var oğlum. Çıkmıyor. Nasıl
Atla. 1, 2, 3. Boğulursan kurtaracağım, tamam.
Oğlum.
Evet hadi.
Kutsal baba ya.
Ne diyorsun sen ya?
Ya işte.
Allah be.
Galatasaray kadro günahını almış harbiden. Hakan daha iyi giderdi gibime geldi ama ilk ayda iyidir bence.
Çok yavaş ya.
Abi böyleydik yani. Abi şeye okulun bahçesine girdim. Annem de yanımda, şey dedim, inşallah geçerler ya dedim çocuklara. <laughs> İnşallah dedim bir yere yerleşirler yani. Üzüldüm millete.
Her sene o nasıl olabiliyor ya? Her sene nasıl olabiliyor?
Bu sene de olmadı gibi. Üçtür dünyanın en zor sınavına denk geliyorum ya. Uyuyakalmışım, uyuyakalmadım belki de. Zor. Bir de karnımın gurultusundan odaklanamadım. Tost yemeye gidelim. Araba nerede? Ya ben anladım olayı, bu sefer net anladım. Önümüzdeki sene ben sınavı kazanacağım ya, o zaman bir tane de araba alırız. Ben hani eve çıkacağım ya, onunla size çok rahat gider gelirim, iyi olur. Güzel olur öyle. Mesut dün frikikten çok güzel bir gol atmış. Sen uyuyordun, ben izleyecektim de 4'te. Şöyle güzel bir tost yiyelim ya bari.
Ederle benim konuşmalar ya.
Seneye hem şampiyonluk hem benim sınav var ya, çifte bayram olacak ya.
Jogadores do PSG saem em caixões após perderem por 1-0.
Nasıl yani?
Ciddi mi bu olay?
Bilmiyorum.
Var ya, çifte bayram olacak ya.
Adamlar tabut getirmiş lan.
Jogadores do PSG saem em caixões após perderem por 1-0.
Bota Fogo diye bir takım
Yalan. Gir. Tamam gir. Bağır bakayım.
Yalancı mı?
Hadi canım. Yok artık be. Bağır bir daha.
Geldi mi?
Yok.
Ya.
Harbi gelmedi ha.
Adam da mutlu ya.
<laughs> Ulan. Ulan çok iyi.
Hiç mi gelmedi?
Adam ya niye aa diye bağırırsın? <laughs> Ulan fena kandırılmış.
Ne düzenleme? Doğum yapanın kredi borcu silinecek.
Oo.
Beyler anonu başladı.
Boğaçan.
Arkadaşlar soslu mısırın üstüne çikolata eritince çok güzel oluyormuş ya, deneyelim.
Denemek için poşete çikolataları koyup buharda eritip yağlı kağıda soslu mısır koyuyorum.
Deneyelim.
Üstüne çikolatayı koyup dolapta bekletiyorum.
Evet.
Soğuduktan sonra çıtır çıtır olmuş. Merak edenler denesin.
Arkadaşlar soslu mısırın
Zlatan mı bu?
Oy.
Form geçildi. Klas kalıcı ya.
Lan.
Bu bizim CS anlık tayfa.
Harbi ya.
Bizdeki yaralar kanamalı kötü. Çocuksu havalar karaladı süsü.
Sende varmış abi bu. Bu ne lan?
Garip garip şeyler var.
<laughs> Bu ne lan?
Anasının hikayeymiş.
Aa, trafik çanı.
<laughs> Geldi geldi.
Aa, bunu görmedim. Ananı satayım.
Çok iyi, çok iyi Alfacer. Biz böyle bakıyoruz.
Ah lan.
Biz böyle bakıyorduk. Yerken biz de olsun izli şarkıya.
O ne kanka, 3 milyon benim TYT sıralama bu amına koyayım.
Oha. Gerçekten abartıymış biraz. Devran yarın teşekkür ederim. Nice 4 aylara bro.
İkisine de bak.
Baba, afiyet olsun.
Sağ ol.
Sana acı biber getirdim.
Acı biber getirdim.
He.
Acı mı?
He.
Yok, bu tatlı.
Tatlı mı?
Ha.
Tamam. Abi de buna bak.
Bunu nereden aldın ha?
Aldım Adıyaman'dan.
Bu acı mı?
He.
Valla.
Evet.
Bu ne lan?
Bu mu acı?
Evet.
Ufak. Süs biberi tarzı.
Bu acı mı lan? Bu acı değil oğlum.
Keyif mermisi.
Efendim teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Burada tabi bu şey, bunlar havai fişek arkadaşlar. Yani ekranda bizi izleyenler yanlış anlamasın. Eyvallah.
<laughs> Adam arkada Kalaşnikov'un <laughs> şarjörünü boşalttı ya. Vuramaz ya buradan.
O ne kanka? Falso vermiş ya.
Oha.
Oy. Kral edit.
Messi kardeşim. 2040 Messi.
Oy. Oy.
60.
Nasıl yani?
Ha mesela şuna gerek yok abi. Dün gideceksin, bakacaksın okul nerede. Ben davarım, ben bakmadım. Sabah 9'da kalktım gittim ben. Ben de bulamadım. 15 dakika kala girdim içeri. Ama mesela şeymiş. Abi şimdi sınavın kağıdının üstünde 10-15 yazıyordu girişler, tamam mı?
Tamam.
10'da milleti alıyorlarmış ama kağıdın üstünde 10'da kapıların kapanacağına dair bir ibare de var. Millet de buna güvenerek işte geç kalmalar falan oluyor. Tabii bunlar bahane de. Ben de o davarlardan biriyim. 9:58 geçe girdim içeri.
Ona 15 sınav başlama saati olmasın.
Sınav başlama saati zaten. Ama mesela onun altında saat 10'da kapıların kapandığına dair bir ibare de varmış.
Şimdi sen bir sınava direkt şey değildir ama kağıtlar işte o aradaki o süreçte kağıtlar dağıtılır falan işte açılmaz etmez.
İşte aynen. Onun için yarım saat erken gideceksin. Benim gibi olmayacaksın veya bu arkadaş gibi olmayacaksın.
Vallahi öğrenci olmak da çok zor diyeceğim. Bunlar harbi gerizekalıymış. Üzücü ama gene de üzücü yani. Devran yarın bir de abonelik hediye etmiş. Teşekkür ederim. Sağ olasın kralım.
<laughs>
<laughs>
Bir şeyi istediğin zaman,
Aha geldi.
bir şeyi istediğin zaman bunun bazı şeylerden vazgeçmen gerekir. Her tercih bir vazgeçiştir.
Christos Safaris yok. Mamadou Sangare yok. Timo Werner yok.
3'te 3 yaptık.
Ah lan. Öyle gidiyorduk.
Abi bir de kızcıklar Messi'ye bakmıyorduk ya.
İyiymiş lan. Ha bardaklarla çalan adam daha iyi bizimki. Bizimki daha iyi. Bunu biz de yaparız. Bir mesele yapalım bunu.
Abi bu çocukları getirmemiz yok mu ya?
Ne?
Baksana attım sana TikTok'tan. Benim dün karşıma çıktı, çok güzel.
Nusret zaman hızlı geçiyor reis demiş 4. ay. Teşekkür ederim.